Sevgili dostlar, sevgili takipçilerim, Nuray Sayarı TV'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Belki hiç haberiniz yoktu. YouTube'da gezerken önünüze düştük. Nuray Sayarı TV olarak tesadüfe bak dediniz. Bu hayatta tesadüfe yer yoktur, tevafuk vardır. Öncelikle bugün günlerden cumartesi. Her günü bir gezegen yönetiyor. Bugünün yöneticisi baş öğretmen Satürn. 12 burcu, gezegenlerin kombinasyonu ve günün enerjisi nasıl etkiliyor? Burçlar nasıl yol almalı yaşamda? İlk burcumuz Koç burçlardan başlamak isterim. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, bugün gezegenlerin kombinasyonu, karşıt burcunuzdaki Mars'ın oluşturduğu enerji, <clears throat> kendi içsel dünyanızda geçmiş, gelecek arasındaki düşünce ve duygularla akşama kadar arafta kaldığınızı düşünebilir, hissedebilirsiniz. Lütfen geçmişten bugününüzü etki eden, gelecekte olmasını istediklerinizle yine bugününüze etki eden duygu ve düşünceler ile arafta sıkışmış bir ruh hali içerisinde kalmamaya özen gösterin. Öğleden sonra saat 13 ile 17 arası aile içi ilişkilerinizde çatışmalara şahit olabilirsiniz. Mümkün olduğunca ortayı bulan, uzlaşma oluşturan bir birey olarak yaşamda yol almaya özen gösterin. Süregelen bir ilişkiye, bir beraberliğe sahip bir bireyseniz, ilişkinizin sevgi enerjisini yükseltmeye özen gösterin. Ve bugün akşam şu soruyu sorabilirsiniz kendinize. Ben kendim için ne yapıyorum? Ya da bugüne kadar ben kendim için neler yaptım? Eğer yapmadıysanız geç kalmış sayılmazsınız. Bunun için pişman olmayın. Her an her şeyi yapabilir, geliştirip gerçekleştirebilirsiniz. En büyük yatırım insanın kendine yaptığı yatırımdır. İhmal ettiğinizi düşünüyorsanız şimdi tam sırası. Artık yapamadıklarınızı yapabileceğiniz bir zaman dilimindesiniz.
Günün olumlaması. Sabah uykudan uyandığınızda 21 defa kulağınızın duyacağı ses tonuyla ben şu andan itibaren kendime değer veriyorum ve kendimi çok seviyorum deyin. Günün esması. 121 defa Ya Melik esmasını çekmeyi ihmal etmeyin. Çektiğiniz esma, zikirleriniz yaşam enerjinizi inanılmaz yükseltecek. Peki ya sevgili boğalar, yükselen boğalar? Bugün gezegenlerin kombinasyonu size diyor ki asla bahaneler uydurmayın. Sosyal ilişkilerinizde yalanın beyazı, pembesi, yeşili olmaz. Yalan yalandır. Sizinle görüşmek isteyen kişilere mış gibi davranmayın. Canınız istemiyorsa aldığınız hiçbir davete katılmayın. Ama bahane de uydurmayın. Nedenlerini, niçinlerini açıklayamıyorsanız bugün görüşmek için uygun değilim deyin ama bahane ve yalan söylemeyin. Bugün yeni haftayı planlamak isteyebilirsiniz. İşlerinizle ilgili muazzam derecede programlar da yapabilirsiniz. Bugün bolluk, bereket enerjinizi yükseltmeye de odaklanabilirsiniz. Daha çok para kazanmaya ihtiyaç duyduğunuz bir günde olduğunuzu da hissedebilirsiniz. Bugün aşk hayatınızda süregelen bir ilişkiye, bir aile birliğine ve düzenine sahipseniz partnerinizle ve ailenizin içindeki diğer kişilerle de uyumlu ve huzurlu olmaya özen gösterin. Günün olumlaması. Sabah uykudan uyandığınızda ben kendimle uyumlu olduğum kadar çevremdeki herkesle uyumlu olmaya niyet ediyorum ve izin veriyorum. Günün esması. 133 defa Ya Kuddüs demeyi ihmal etmeyin efendim. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, bugün gezegenlerin kombinasyonu. İş hayatınızda sizi zorlayan işlerle ilgili karamsarlık yapmanıza neden olan duygularınızın artması olası ve söz konusu. Karamsar olduğunuzda zorlandığınız hususları aşabiliyor musunuz? Tabii ki de aşamıyorsunuz. O zaman karamsarlığa vakit ayırmak yerine çözümcül duygular, düşünceler içerisinde olarak hem yaptığınız işleri yapmaya, hem yapmayı planladıklarınızı tam konsantre olarak yapmaya özen gösterin. Bugün kendinize çok saygılı olun.
Bugün kendinizi önemli hissedin. Bırakın başkaları sizi nasıl görüyorsa görsün. Siz kendinizin değerli olduğunu gün boyunca kendinize hatırlatın. Bugün doğada kısa yürüyüşler yapabilir, enerjinizi yükseltebilirsiniz. Aynı zamanda yaşam alanınızda berrak olmak için sabah uykudan uyandığınızda lütfen 21 defa kulağınızın duyacağı ses tonuyla yapmanız gereken olumlama. Ben kendime ve geleceğime güveniyorum. Her şeyin her an benim hayrıma olduğuna inanıyorum ve niyet ediyorum. Günün esması 408 defa ya selam olmalı. Çekmeyi ihmal etmeyin. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, bugün gezegenlerin kombinasyonu hayata ne kadar güven duyduğunuzu düşündürtebilir size. Hem hayata hem kendinize gün boyunca güven duyabileceğiniz duygular içerisinde olmaya, o alanları yaratmaya özen gösterin. Kendinize duyduğunuz saygıyı koruyun. Sosyal ve arkadaşlık ilişkilerinizde özellikle her şeyi gören bir birey olduğunuzu hissediyor ve biliyorsanız, bunu arkadaşlarınızın görmesi için çaba sarf etmeyin lütfen. Aynı zamanda ne kadar izzet sahibi olduğunuzun bilincinde olun. İş ve çalışma hayatınızda sabırlı, kudretli olun. Kazancınıza kazanç katacağınız günlerin yakın olduğunu nefsinize ve ruhunuza hatırlatın. Sosyal ilişkilerinizde büyüklük taslamayın. Aynı zamanda aşk ve evlilik hayatınızda süregelen bir beraberliğe sahipseniz, öğleden sonra mümkün olduğunca partnerinize uyumlu olmaya özen gösterin. Sıhhatiniz ve sağlığınız konusunda özellikle beslenmeye ve iradeye dikkat edin. Günün olumlaması. Ben her an irademi güçlü kılıyorum. Ben güçlü bir iradeye sahibim. Günün esması. 133 defa Ya Fettah Ya Rezzak çekin. Fethetmeyi, rızkı çoğaltan enerjiyle ruhunuzu bütünleştirin.
Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, bugün gezegenlerin kombinasyonu, dileklerinizi, isteklerinizi ne kadar çabuk geliştirdiğinizi sorgulamanıza neden olabilir. Siz planladığınız, programladığınız her bir şeyi yeter ki vazgeçmediğiniz takdirde planladığınız gibi yaşadığınızdan, geliştirdiğinizden emin olun. Yaptığınız işleri boşa yapmadığınızın farkında olun. Özellikle size şeref veren, sizi şereflendiren dostluklar, arkadaşlıklar alanlarınızda da muazzam mutluluklar yaşayacaksınız. Ve kendiniz için yeni yatırımlar yapmayı planlayabilirsiniz. Ama doğru bir günde değilsiniz yatırım yapmak için. Ev değiştirmek istiyorsanız, ev almak istiyorsanız sabırlı olun. Araştırmacı olarak size uygun bir evi bulacağınızdan emin olun. Bütün inceliklerinizi sosyal hayatınızda ortaya koyduğunuzda arkadaşlıklarınızın şaşkınlığına karşılık da hayretler içerisinde kalabilirsiniz. Günün olumlaması. Ben kendimi her an ödüllendiriyorum. Ben kendime değer veriyorum. Ben kendimi önemsiyorum. Günün esması 148 defa Ya Ali çekmeyi ihmal etmeyin. Yüceler yücesi Allah'ın her bir ismi ruhumuzun aydınlanmasına en büyük enerji, en büyük güç. Peki sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, bugün gezegenlerin kombinasyonu sizlerin bireysel hayatınızda neyi yapmanız, neyi yapmamanız gerektiği konusunda uyarıyor. Yaptığınız, yapmayı planladığınız işlerinize sahip çıkın. Çalışmaktan korkmayın. Çalıştıkça kazanacağınızdan emin olun. Sosyal ilişkilerinizde ve arkadaşlıklarınızda size rakip olan kişilerin enerjilerini lütfen gözünüzde büyütmeyin. Büyüttüğünüz takdirde kısıtlanmaya neden olduğunuzun bilincinde olun. Bugün uzun bir süredir eviniz için yapmayı planlayıp yapamadığınız alışverişleri yapabilir, hatta daha önce alsaydım daha pahalı alabilirdim diye ufak mutluluklar bile yaşayabilirsiniz.
Sıhhatiniz ve sağlığınız konusunda akşam saatlerinde baş ve sinüs bölgenizle ilgili dikkatli olun. Günün olumlaması: ben her an sağlıklı olmaya niyet ediyorum. Ben sağlıklıyım ve güvendeyim demeyi ihmal etmeyin. Günün esması 141 defa Ya Kerim deyin. İnanılmaz bir yaşam enerjisini yükseltin. Sevgili teraziler, yükselen teraziler, bugün gezegenlerin kombinasyonu. Sosyal ilişkilerinizde ve arkadaşlıklarınızda sevmediğiniz, benimseyemediğiniz kişileri çevrenizde barındırmayın diye uyarıyor. Özellikle gerçekçi olmaya, mış gibi hareket etmemeye özen gösterdiğiniz takdirde günlük yaşamınızın güven duygusunun daha çok güçlenmesine yardımcı olacaksınız. Ayrıca çalışma hayatınızda size rakip olan kişileri de abartmayın içinizde. Siz yaptığınız işlerden, taşıdığınız sorumluluklardan gün boyunca emin olun. Aynı zamanda yenilikleri hayatınıza çekmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunun bilincinde olun. Aşk hayatınızda seviyorsanız sevildiğinizin güvenini içinizde hissedin. Günün olumlaması: ben her an seviyor ve seviliyorum. Ben sevmeyi seviyorum. Günün esması 601 defa Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, bugün gezegenlerin kombinasyonu. Belki yorucu anlar, saatler yaşadınız geride bıraktığımız hafta içinde. Artık bazı şeyleri geride bıraktınız. Parasal konularda bugün ürkek, korkak davranmayın. Dereyi görmeden de hiçbir iş için paçaları sıvamayın. Özellikle iş hayatınızda kazanç, rızık konusunda emin olun. Hiçbir şeyden korkmayın. Aşk hayatınızda var olan sevginizi, partnerinize hissettiğiniz önemi hissettirin. Kendinizi göstermek istediğiniz kişilere görünmekten de korkmayın.
Beklentileriniz ve isteklerinizde sabırsız olmayın. Tevekküllü olduğunuzda her şeyin istediğinizden daha çabuk gelişip gerçekleştiğine hayran kalacaksınız. Günün olumlaması. Allah'ım ruhumu yavaşlat, yaşamımı hızlandır demeyi ihmal etmeyin. Ruh yavaşladığında yaşamınız hızlanacaktır. Günün esması. 54 defa Ya Kavi zikrini çekin ve hayatınızın enerjisini güçlendirin. Sevgili yaylar, yükselen yaylar. Geleceğinizle ilgili kendinize duyduğunuz her anki güveninizin üstesinde bir güven duygusuyla gün yaşayacak ve geçireceksiniz. Gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu, yaptığınız ve yapmayı planladığınız, ürktüğünüz, geciktiğinizi düşündüğünüz her bir işe sıkıca sarılmanıza etki ederken, inanılmaz başarıları da kolaylıkla hayatınıza çekeceksiniz. Sevdiğiniz insanlar, akrabalarınız, yakınlarınız sizin varlığınızla çok mutlu olduklarını size gösterip hissettirdikleri anda da ayrı bir mutluluk, ayrı bir huzur yaşayacaksınız. Ayrıca parasal konularda büyük sürprizlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. İş hayatınızda tüm mucitliğinizi kullanarak tüm dikkatlerin üzerinizde toplanmasına etki eden, neden olan olayları yaşayacaksınız. Günün olumlaması. Ben düşünerek kendimi geliştiriyorum ve güvendeyim demeyi ihmal etmeyin. Günün esması. 183 tane ya hay, ya hay, ya hay. Yaşayan demek. Yaşadıkça her şeyi yaşayacağınızdan emin olun. Dilerim ki güzellikleri yaşayın. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, bugün gezegenlerin kombinasyonu, isteklerinizi ve dileklerinizi hiç zorluk çekmeden hayatınıza çekebildiğinizi gözünüzle görerek yaşayacaksınız. Bu durumun sonucunda çalışma azminiz, yaşam enerjiniz öylesine yükselecek ki hedef belirlemekte asla zor olmayacak. Ayrıca Kadrinizi, kıymetinizi bilen insanlarla bir arada olduğunuzun bilincinde olmak da hayattan aldığınız keyfin artmasına etki edecek ve neden olacak. Özellikle yorulmayı sevmeyen yakınlarınıza, kardeşlerinize agresif olmayın. Herkes bugün sizin kadar enerjik ve sonuç odaklı olamayabilir. O yüzden herkesi olduğu gibi görüp kabul edin. Dilediğiniz, istediğiniz her şey arzu ettiğinizin üstünde gelişip gerçekleşecek. Akşam saatlerinde aile büyüklerinizle yapacağınız keyifli sohbetler, geçtiğimiz günlerde yaşadığınız kırgınlıklar varsa bunların da kolaylıkla ortadan kalkmasına etki edecek ve yardımcı olacak. Günün olumlaması. Ben kendime güveniyorum, kendimi her an önemsiyorum. Geleceğime yeni bir yön veriyorum. Günün esması. 75 defa ya zahir çekmeyi unutmayın. Sevgili kovalar, yükselen kovalar. Bugün duygusal dünyanızda ciddi anlamda yapınıza ters, düşüncenize uygun olmayan bilinmezlikleri ve belirsizlikleri ciddi anlamda yaşayabilirsiniz. Bundan dolayı da kendinizin yaşam enerjisinin tükendiğini hissedebilirsiniz. Bir nevi hislerinizde, düşüncelerinizde ve duygularınızda tükenmişlik de yaşayabilirsiniz. Ama unutmayın, kariyer hayatınızda önemli bir dönemden geçiyorsunuz. Her ne kadar geleceğinizi siz düşünürseniz, istek ve arzularınız da istediğiniz yönde gelişecektir ve gerçekleşecektir. Yeni başlangıçlardan kaçının ama başlatamadığınız her bir işin başlaması için sağlam adımlar atın. Günün olumlaması. Ben her konuda kendime güveniyorum. Ben kendimi seviyorum. Günün esması. 66 defa Ya Kuddüs çekmeyi ihmal etmeyin. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, bugün gezegenlerin kombinasyonu, düşünceleriniz, duygularınız, kararlarınız konusunda kendinize duyduğunuz güvenin daha çok artmasına yardımcı olurken, planladığınız, karar verdiğiniz birçok şeyin de gelişip gerçekleşmesine ayrı etki edecek.
Kontrol altına almanız gereken her şeyi kolaylıkla kontrol altına alacaksınız. Ayrıca düşünceleriniz, kararlarınız konusunda bilinçli ve planlı olacaksınız. Bugün sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla ilgili her zamankinden daha fazla seçici olacaksınız. Hiçbir şeyin geçici olmasına müsaade etmeyeceksiniz. İş hayatınızda çok yoğun bir süreç geçirmiş olabilirsiniz. Bugün mümkün olduğunca kendinizi dinlendirmeye özen gösterin. Kendinizi bedenen dinlendirdiğiniz süre boyunca her şekilde enerji kazanacağınızın da ayrıca farkında olun lütfen. Özellikle ve özellikle inançlı olmak, inandığınız her şeyi hayatınıza daha kolay çekmenize yardımcı olacaktır. Günün olumlaması: ben inançlarımla yaşamda yol alıyorum, güvendeyim. Günün esması 701 defa ya selam demeyi ihmal etmeyin. Evet, Nuray Sayarı TV'nin değerli takipçileri, izleyenleri, sevenleri, yaşamınızda güzel bir cumartesi olsun. Keyifli bir hafta sonu yaşadığınızı kendinize hissettirin. İçinizden geldiği gibi bir gün geçirin. Lütfen kendinize bir iyilik edin. Daima olumlu düşünün. Şanssızlıklar yaşayabilirsiniz, zorluklar yaşayabilirsiniz. Bir sürü kaos da yaşamış olabilirsiniz. Her gün geçiyor. Dün de geçti, bugün de geçecek. Ne geçmiyor ki? Siz sizden geçmeyin. Öpüyorum hepinizi.